Tenekenin üzerine bile geldi be. Bağ direği arkadaşlar bunlar da. Bugün işimiz boktan. Ben onu alayım. Buraya tel tutsun diye bağ direklerinden döşedik. Beton direk. Biz bağ direği diyoruz. Uzun zamandır burası şey yapılmıyordu. Arıtılmıyordu. Epey birikmiş. Tahminim 3 römork falan vardır. Annem şaşkınlıkla bakıyor buraya ne olmuş diye. Şimdi doldurduk römorku. Tarlaya gidip dökeceğiz. Videoda kalın. Bugün pis işlerle uğraşıyoruz. Boş kalamadık. İzleyin. Kapağı açtım. Çekim yapacak biri olmadığı için amatör bir çekim gene her zaman gibi. Bayağı dolu. Önde hafif bir boşluk var herhalde. O da geri geri yüklediğimiz için şey oldu. Şimdi kaldırıp buraya biraz dağıtıp burayı tesviyeliydi. Şu tarafları ak toprak. Biraz fazla alındı bu taraftan. Şimdi burayı gübreleyeceğiz. Boşalttık, hepsi bir yere döküldü de. Şimdi yavaş yavaş iniyor. Kalmamıştır umarım. Şurada şuradamış ama. O da önemli değil, nasıl olsa şey yapacağız.
Böyle 3-4 römork vardır herhalde ya. Tamam. İnsin kapağı, kapatalım. Yolumuza bakalım. İkinci remorku doldurduk, boşalttık arkadaşlar. Şimdi üçüncü remorktayız. Aşağı yukarı epey var da. Bir remork alır mı? Zor. Daha burada epey var. Şurada bir tane direk vardı, onu kaldırdık şimdi. Orası genişledi. Boştu zaten. Burayı kendimiz yaptık biz. Burayı da kendimiz yaptık. Burayı epey oldu da. Burayı geçen yıl yapmıştık. Şuraya önüne bir eğim verdiğimiz yere teneke yapılacak. Onun aciliyeti yok diye yapmadık. Onu da yapacağız. Göründüğü gibi değil arkadaşlar. Bayağı işlev gerekiyor. Hani bir remork doldurduğumuz zaman ona bir traktör lazım. Sök çıkar uğraşmıyoruz. Büyük motor onda. Amcamın traktörü getirdik. Onda da kürek var. Önce patlatmayla patlattık. Şimdi de kürek taktım. Kürekle toparladık. Koyunları buraya kapattık. Bunda da köstebek çıkmış. Bu sene köstebekten muzdaribiz. Değişik bir şey ya. Hemen hemen çoğunda oldu. Hala da olmaya da devam ediyor. Nasip olursa doğumlar yılbaşından sonra büyük ihtimalle. Aşağı yukarı 10 günlere falan kalmıştır. Birkaç koyun bayağı ağır. Ay, yakın gebe sayılır artık.
Biraz sıkıştılar tabi burada da. Şimdi insan lazım. Çıkarsak, gezdirsek koyunu. Bu işi kim yapacak? Tek başına olmuyor. Mecbur böyle şey yapıyoruz. İdare ediyoruz. Bayağı da olgunlaşmış o köstebek. Çıtlak mı diyorlar? Çatlak falan da diyorlar herhalde. Biz köstebek diyoruz. İltihap, irin oluyor içinde. Daha olduğumuz yerler, köşeler yanaşabildiğimiz kadar, alabildiğimiz kadar alacağız. Alamadığımız yerde kazma, kürek ortaya atacağız. Maalesef elde şey yapacağız. Alan dar. Alanımız geniş olsa çok süper olacak ama maalesef böyle. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Şu koyunun da burnunda uyuz gibi kemre olmuş. Ona da kara yağla tuz, yanık yağ yani, kara yağ dedim. Yanık yağıyla tuzu karıştırıp ısıtıp bastık. İyileşmiş. Şimdi o ölü deri tabakası kalkmış. Kabuk kabuk iyileşiyor. Yakınlaştırabilirsem. Şimdi keyfi yerinde. Manken gibi maşallah. Nasıl da bakıyor. 6. remorku döktük arkadaşlar. Video çekemedim bir süre. Şuradan 1, 2, 3.
1, 2, 3, 5, 6. Aynen doğru ya. 6 tane. 6 römork böyle şey yaptık. Daha tam da orada da iş bitmedi. Dezenfektan kireç falan attık. Dezenfekte için. Ondan sonra paletlerden önünü kapatmamız lazımdı. Traktörü koyduk. Bir iki palet koyduk. Geçici olarak öyle kapattık. O kadar gözümde büyütmüyordum işi. Vallahi anlamadık. O kadar varmış ki. Tabii remorkları tam ilave boyu da doldurmuyoruz. Düzlesek yani aşağı yukarı ilave boyunda bulur da boşlukları falan hesap edersek ilaveden aşağıdadır. Şükür bunu da bitirdik. Kış geliyor şimdi, koyunun altı ıslak oluyor. İyi olmuyor. Şimdi kuru yiyor zaten de. Yağmur falan yağdı. Su falan gitti altına. Meseleyi bitirmiş olduk. Ne zamandır yapacak oluyorduk. Şimdi asfalta çıkıyoruz. Tepe lambamızı yakalım. Hani bunu yakıyoruz. Remorkta reflektör falan da var. Remork emanet komşunun. Şimdi onları falan yıkayacağız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi eve gidip ekipmanları yıkayıp yıkamayacağımızı büyük ihtimalle yıkamamız lazım kurumadan. O arada video çekemem büyük ihtimalle. Kaç saat oldu? Saat 7 olmuş. Kış olduğu için erken kapanıyor. Konuşamadım, erken kapanıyor. Erken kararıyor hava.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.